Herkese selamlar dostlar. Bugün yeni bir defi USDT bulut madenciliği videosuyla karşınızdayım. Bugün aslında defi değil ama Defi'ye benzer bir site olan USDT London sitesiyle karşınızdayım. Biliyorsunuz birazcık 1-2 hafta falan geçmiş olması lazım bu sitenin videosunu çekeli. Yaklaşık 2 hafta geçti ben bu videoyu çekeli dediğim gibi. 2 haftanın üzerinden hala geçmesine rağmen sistem bizlere ödeme yapmaya devam ediyor ve yaklaşık 3-3,5 haftadır da sistem aktif ve dediğim gibi yaklaşık bir aydır bizlere sistem ödeme yapmaya devam ediyor dostlar. Herhangi bir problem yok. Zaten herhangi bir problem olduğunda bir site hakkında eğer ben o videosunu çektiysem grubumda direkt bildirimini yapıyorum, bilgisini veriyorum. Site patladı mı patlamadı mı diye hepsini kendi Telegram grubumdan takip edebiliyorsunuz dostlar. Telegram grubumun bu arada açıklama kısmında linki var. Oradan girip her şeyle alakalı detaylıca bilgileri edinebilirsiniz. Şimdi öncelikle siteye nasıl üye olunur onu anlatayım. Ardından da yatırımımızı vesaire yapacağız. Şimdi sistem öncelikle kayıt olmak için sizlere açıklama kısmına vereceğim veya yorumlarda sabitleyeceğim bu linke giriyorsunuz. Girdikten sonra buraya bir telefon numarası, şifre, çekim şifresi yazıyorsunuz. Sign up diyerek direkt sisteme kayıt oluyorsunuz dostlar. Ve ben şimdi hemen return to sign in diyerek kendi hesabıma girişimi sağlayacağım dostlar. Phone kısmına kendi telefon numaramı, buraya da şifremi girip sign in diyeceğim. Ve bunu dedikten sonra sisteme direkt giriş yapmış bulunmaktayız. Şimdi burada öncelikle bizi bildirim kısmı karşılıyor. Bildirim kısmında sistemin Telegram grupları vesaire gözüküyor. Telegram kanalları, grupları, yardım hatları vesaire. Bunlara bir bakalım. Bakın burada USDT London'ın 22.000 kişiyle oluşan bir Telegram grubu mevcut. Ve burada işte kendi yardım hatlarından da ayrıca bahsetmişler. Buna tıklayarak yardım hattıyla da iletişim sağlayabiliyoruz. Bakın burada Algot diye var. İkinci kısma bastığımızda burada ikinci Telegram grupları var. Yine aynı şekilde burada da bu şekilde bir Telegram grubu var. Onun dışında bir de yardım hattının linkini vermişler bulamayanlar olursa diye. Ve burada bakın çalışma saati de verilmiş. Kore ve Japon saatine göre 13.00 ile 24.00 arasında görev aldığını söylüyor grupta. Onun dışında burada yine dediğim gibi kendi siteleri var ve yine bir WhatsApp yardım hattı mevcut dostlar. Bakın buraya tıkladığımızda Link.tr üzerinden kendi beyaz kağıtlarını, Instagram'larını, Twitter, Facebook, YouTube, Telegram yardım hatları, WhatsApp, Telegram ve kayıt linkleri gözüküyor. Bunu hemen kapatalım. Bakın burada Telegram yardım hatları vesaire var. Bakın Telegram grupları mevcut. Algot Japan diye. Japon oldukları için böyle direkt oluşturmuşlar. Tabii biraz internetim şu an yavaş olduğu için maalesef şunu bir kapatırsak. Bakın burada işte Telegram gruplarından bahsetmişler. 1024 şu anda takipçisi var Allgood Japan'ın. Facebook grupları da aynı şekilde burada mevcut dostlar. Kendinize görebilirsiniz. 2.3K'lık bir mevcut dostlar. 2.3K dediğim gibi. Onun dışında burada yine YouTube kanalları var. Crypto Investment diye burada kendinize görebilirsiniz. Burada Telegram yardım hatları, WhatsApp yardım hatları ve yine Telegram gruplarından vesaire bahsedilmiş. Burada da yine Instagram hesaplarından da aynı şekilde bahsetmişler. 443 şu anda takipçisi mevcut. Onun dışında zaten herhangi bir şey yok. Şimdi dilerseniz tanıtmaya devam edelim. Aşağı indiğimizde burada günlük kazançlardan bahsedilmiş. En önemli kısım bence zaten buradaki.
2 ile 5000 dolar arasında yapacağınız sisteme yatırımlarda günlük %3 kazanıyorsunuz. 5000 ile 50.000 arasında %3,5, 50.000 ile 100.000 arasında %4, 100.000 ile 200.000 arasında %5 ve 200.000 dolardan fazla yatırımda ise günlük %6'lık bir kazancınız oluyor dostlar. Ayrıca referans kazancına bakacak olursak da bakın burada ilk level'dan %6, ikinci level'dan %7 ve üçüncü level'dan %8 olarak gözüküyor ve totalde de %11'lik bir referans kazancı oluyor. VIP 3, VIP 4, VIP 5'i tahmin edersek %18 oluyor. Yani hepsini toplarsak %18, VIP 1 ile VIP 2'yi toplarsak %11 ediyor. Toplam referans kazancınız dostlar. Şimdi dilerseniz sisteme nasıl yatırım yapılır hemen onu bir göstereyim. Sisteme yatırım yapmak isterseniz buradaki mavi butona basarak buradan recharge kısmına basabilirsiniz. Dilerseniz buraya basarak buradan da recharge kısmına gidebilirsiniz. Şimdi buraya geldikten sonra bizlere burada bir Tron adresi veriliyor. Bunu kopyalamamız gerekiyor. Buraya yatırımımızı yapmamız gerekiyor. Ben 10 dolar yatıracağım. Bunu buraya yapıştırdım. Direkt 10 dolar yatıracağım. Send dedim. Ve 8.64 Tron kesecek. Kessin, herhangi bir problem yok. Sign dedim ve şu anda sisteme yatırımımızı yapmış olduk. Bu arada TronLink'te şöyle bir olay var. Daha önceden bir yatırım yaptıysanız yatırımınızı yaparken artık sizlerden bir fee ücreti kesmiyor. O yatırım adresi için geçerli sadece. Yani hepsinde aynı şey var. Bir yatırım adresine yatırımınızı yaptınız. Bir sonraki yatırımınızı artık sizden fee ücreti almıyor. Ayrıca burada da USDT London sitesinde eğer global bir borsa kullanmıyorsanız, TronLink, Trust Wallet gibi bir borsa kullanıyorsanız herhangi bir onay almadan direkt yatırımı yapmış oluyor. Ve yatırımı yaptığınız gibi Recharge Complete'de basarsanız bu şekilde yatırımınız direkt sisteme yansıyacaktır. Bakın 10 dolar direkt hesabıma yansıdı ve toplam yatırımımız 16 dolar olmuş oldu. Şimdi dilerseniz hemen withdraw'a basıp Receive Interest on the Base Account diyeceğim ve buradaki biriken bakiyeyi confirm diyerek çekilebilir tutara atacağım. Tabii ki ben şu an büyük bir ihtimal çekim yapamayacağım çünkü günlük çekimim 0.72. Yo, yapabiliyorum, evet. 0.72 Tron'u direkt buradan çekeceğim. Transfer diyeceğim ve bakın success dedi. Şu anda 0.72 USDT'yi çekmiş oldum. 0.72 cent yani. Bunu bu şekilde çektim dostlar. Herhangi bir problem olmadı. Bu şekilde çekmiş olduk. Zaten hesabıma geldiğinde de yine Telegram grubundan bunun bildirisini yaparım. Fakat şu anda videoda gösteremeyeceğim büyük bir ihtimal. Çünkü birazcık uzun sürebiliyor biliyorsunuz, USDT ile problemli. Onun dışında referans kazancınızı çekmek isterseniz de promotion kısmını kullanmanız gerekiyor. Referans kazançları buraya düşüyor. Buradaki tutarı direkt buraya yazarak çekimini yapabilirsiniz. Bu arada ilk çekiminizdeki yazdığınız adrese dikkat edin. Çünkü bir daha bu adresi değiştiremiyorsunuz. Bilginiz olsun. Onun dışında işte burada toplam bakiyemiz, toplam yatırdığımız tutar gözüküyor. Dili buradan Türkçe yapabilirsiniz. Home kısmına geldiğimizde burada yine toplam bakiyemizi görebiliyoruz vesaire. Yine burada bildirimi görebiliyoruz. Wallet account, temel hesapta ne kadar var onu görebiliyoruz. Promotion'dan ise referans komisyonlarımızı görebiliyoruz. Sistemin beyaz kağıdını buradan tıklayarak inceleyebiliriz. App Download kısmından da sistemin Android uygulamasını indirebilirsiniz dostlar. Ve burada neden All Good'u seçmelisiniz gibi bir kısım var. Buraya da bakabilirsiniz. İşte online member sayısı vesaire gözüküyor. Burada görebilirsiniz.
Onun dışında VIP level kısmına bastığımızda hangi yatırımda hangi VIP'e dahil oluyoruz ve ne kadarlık bir günlük kazancımız var, onları görebiliyoruz. Bakın, burada referans kazancını vermiş. Level 1'de %5, %6, level 2'de %5, %6, level 3'te %5, %6, %7, level 4'te %5, %6, %7 ve sonda da yine %5, %6, %7. Yani level 2'den itibaren artık üçlü referans sistemine geçiyor. Fakat level 2'ye kadar level 1 ve level 2 işleniyor. Onun dışında recharge kısmından yatırımlar yapılıyor. Buradaki Tron adresine yatırımınızı yapabiliyorsunuz. Minimum yatırım zaten 2 dolar söylemiştim. Buradaki adres TRC 20 USDT adresiniz bu arada, bilginiz olsun. Withdraw kısmına geldiğimizde burada account type kısmından Basic'ten günlük çekimler, Promotion'dan referans komisyonları çekilebiliyor. Ayrıca önceden yaptığınız çekimlerde yine burada gözüküyor. Basic'ten çekim yapmak için Receive Interest on the Base Account'a basıyoruz ve buradaki tutarı confirm diyerek direkt çekilebilir tutarı aktarmış oluyoruz. Dilersek burada biriktirip sonradan da çekebiliriz bu arada. Onun da bilgisini vermiş olayım. Trading kısmına geldiğimizde burada her 24 saatte bir kendi temel hesabımızda bulunan bakiyenin %3'ünü bizlere veriyorlar. Ve bu şekilde buradan receive diyerek buradaki tüm Tron'ları, USDT'leri toplayabiliyoruz dostlar. Onun dışında zaten herhangi bir şey yok trade kısmında. Team kısmına geldiğimizde burada kendi takımımızdaki takım sayısını, takım üye sayısını görebiliyoruz, takip edebiliyoruz dostlar. Profit list kısmına geldiğimizde de referans kazancı ne kadar kazanmışız, işte hangi yatırım gelmiş, ne kadar çekim yapmışız, bunu da oralarını görebiliyoruz. Notification kısmında bildirimleri takip edebiliyoruz dostlar. 22 Nisan tarihinde gelmiş bu bildirim bu arada. FAQ kısmına geldiğimizde burada yine sistemin kurallarını takip edebiliyoruz. Rules kısmında yine kurallarımız mevcut, görebiliyorsunuz burada. Onun dışında zaten söyleyebileceğimiz pek fazla bir şey yok. Sistem bu şekilde dostlar. Sisteme kendinize üye olmak veya yatırım yapmak isterseniz açıklama kısmında sizlere vereceğim linkten veya yorumlarda sabitli olarak verilmiş linkten sisteme üye olup kazanmaya başlayabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Ayrıca videoyu sonlandırmadan önce şunu belirtmek istiyorum. Bu video dahil olmak üzere kanalımda olacak veya bulunan hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür sitelerde para kaybetmenizin sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videoda bahsettiğim gibi bu sitelerin hepsi Ponzi siteleri ve bir gün kapanıyorlar. O yüzden bu tür sitelere yatırım yaparken dikkatli olun. Diyeceklerimi kale alarak eğer yatırım yapmayı düşünüyorsanız yatırımınızı yapın. Aksi takdirde kaybedebilirsiniz, üzülebilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Peace out.